Merhaba sayın hocalarım. 10. modülle ilgili özet ve testlerimizi tamamladık. Şimdi de Metin Özdamarlar ve Eğitim Bir Sen'in hazırlamış olduğu 10. modülle ilgili değerlendirme soru ve cevaplarımız var. 25 adet soru var. 26. soru sizde sayın hocalarım. Vakit kaybetmeden 10. modülle ilgili değerlendirme sorularımıza geçiyorum. Birinci soru. Okul gelişimi için dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Aşağıda verilen hususlardan hangisi ülke seviyesindedir? A. Reformla uyumlu açıkça gözlenebilir hedefler. B. Lider ekip. C. Okulun açıkça belirlenmiş hedefleri. D. Okullar arası çapraz ziyaretler. D. Öğretmenler ve okul arasındaki etkileşim. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Reformla uyumlu açıkça gözlenebilir hedefler ülke seviyesinde olan hedefler içerisinde yer almakta. İkinci soru. Okul iklimi, okullarda değer ve ritüellere odaklanma okulların hangi örgütsel yaklaşımıyla ilgilidir? A. Makine. B. Organizma. C. Kültür. D. Politik. E. Beyin. Doğru cevabımız C şıkkı kültür olacaktı. Üçüncü soru. Reddy'nin 3 boyutlu liderlik kuramına göre etkisiz bir liderin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Misyoner. B. Uzlaştırıcı. C. Otokrat. D. Bürokrat. E. İlgisiz. Doğru cevabımız D şıkkı bürokrat olacaktı. Dördüncü soru. Bir lider e-posta, sosyal medya ve yüz yüze ve benzeri her kanalda çalışanlarıyla bağlantı halinde ise hangi becerisi gelişmiştir? A. İletişim. B. Mizah. C. Araştırma. D. Empati. E. Problem çözme. Doğru cevabımız A şıkkı iletişim olacaktı. Beşinci soru. Yukarıdaki özelliklerden hangisine sahip bir öğretmenin okula etkili ve geliştirici bir tavır takınması beklenemez? 1. Baskıcı. 2. Sabırlı. 3. Yapıcı. 4. Samimi. 5. Demokratik. Doğru cevabımız birincisi olacaktı. Yani baskıcı bir öğretmenin okula etkili ve geliştirici bir tavır takınması beklenemez. Altıncı soru. Öğrenci başarısını etkileyen aşağıdaki faktörlerden hangisi içsel değildir? A. Okul iklimi. B. Öğretmen niteliği. C. Ailenin eğitim düzeyi. D. Öğrenmeye ayrılan zaman. E. İşbirlikçi çalışma. Cevabımız C şıkkı ailenin eğitim düzeyi olacaktı.
7. soru. Bu parçada öğrenemeyen örgütlerde gözlenen hangi davranışla ilgili bilgi verilmiştir? Örgütlerde hiyerarşik kademe içinde çalışanlar kendilerini sorunların üstesinden gelebilecek güce sahip görmezler. Üyeler sıklıkla bu iş bizi aşar söylemini kullanırlar ve kendilerini yetersiz hissederler. A. Düşmanı dışarıda arama. B. Geçmişe takılıp kalma. C. Sorumluluk üstlenmeme. D. Pozisyonun üstüne çıkmama. E. Tecrübe edinmeme. Doğru cevabımız D şıkkı pozisyonunun üstünü çıkamama olacaktı. Bu iş bizi aşar diye söylemişler. 8. soru. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğretmen mesleki yeterlilikleri başlıklarından hangilerinde toplanmıştır? 1. Mesleki bilgi, 2. Mesleki beceri, 3. Tutum ve değerler. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3'ün tamamı olacaktı. Öğretmen mesleki yeterlilikleri, mesleki bilgi, mesleki beceri ve tutum değerler başlıkları altında toplanmıştır. 9. soru. Okul kültürünün özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Okul kültürü, yönetici, öğretmen ve diğer personelin katkılarıyla oluşan ve paylaşılan değerler, inançlar bütünüdür. A. Bağ oluşturur. B. Ayrışma artar. C. Ortak amaç belirler. D. Kurumsal kimlik kazandırır. E. Düşünce biçimlerine yön verir. Doğru cevabımız B şıkkı ayrışma artar olacaktı. 10. soru. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi veya hangileri okulun kuruluş sistemler arasında yer almaz? 1. Zümresel toplum modeli. 2. Ekonomik toplum modeli. 3. Demokratik toplum modeli. 4. Dönüşüm transfer modeli. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı. Yani dönüşüm transfer modeli okulun kuruluş sistemleri arasında yer almaz. 11. soru. Yukarıda açıklanan planlama türü aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Rasyonel planlamadan daha az çaba gerektiren bir planlama türüdür. Bu prensibin hala rasyonel modele ait olduğu düşünülmekle fakat bu proaktif yönelimden daha çok geriye dönük deneyimden öğrenme bir yönelime sahiptir. A. Sibernetik yöntem. B. Kamu tercihi yöntemi. C. Teknokratik yöntem. D. Formatif yöntem. E. Performans değerlendirme. Doğru cevabımız A şıkkı sibernetik yöntem olacaktı. 12. soru. Aşağıdakilerden hangisi 1997 yılında Milli Eğitim Bakanlığı tarafından geliştirilen okul gelişim modeli aşamaları arasında yer almaz? A. Bilimsel araştırma yöntemlerinin belirlenmesi. B. Okul gelişimi yönetim ekibinin kurulması. C. Okul gelişim hedefleri ve stratejik planlama. D. Öncelikleri belirleme. E. Çalışma planlarının hazırlanması. Doğru cevabımız A şıkkı bilimsel araştırma yöntemlerinin belirlenmesi olacaktı.
13. soru. Karar alma yetki ve sorumluluğunun okula ait olması olarak ifade edilen yönetim yaklaşımı aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? A. Demokratik okul yönetimi, B. Okula dayalı yönetim, C. Performans yönetimi, D. Bilimsel yönetim, E. Bürokratik yönetim. Doğru cevabımız B şıkkı okula dayalı yönetim olacaktı. 14. soru. Aşağıdakilerden hangisi rasyonel planlama düşüncesini hedefleyen okul gelişim aşamaları arasında yer almaz? Rasyonel planlama düşüncesi hedef koymak ve hedeflere ulaşmak için kullanılan sistematik yaklaşımın etkili okul geliştirme modellerinde oldukça önemli olduğunun fark edilmesini sağlamıştır. A. Üretim odaklı, B. Tüketim odaklı, C. Müşteri odaklı, D. Yenilik odaklı, E. Öğrenci odaklı. Doğru cevabımız E şıkkı öğrenci odaklı olacaktı. 15. soru. 21. yüzyıl esnek okul modelinde aşağıdakilerden hangisi liderlik yönetimi alt boyutları arasındadır? A. Müfredat değerlendirme, B. Operasyonel kaynak yönetimi, C. Personel nitelikleri, D. Toplum katılımı, E. Veri ve enformasyon. Doğru cevabımız B şıkkı operasyonel kaynak yönetimi olacaktı. 16. soru. Okulların değişimlere ayak uydurması ve sürekli gelişmesi hangi kavram ile ilişkilidir? A. Gelişen okul, B. Değişen okul, C. Öğrenen okul, D. Ekip olan okul, E. Veri üreten okul. Doğru cevabımız C şıkkı öğrenen okul olacaktı. 17. soru. Yukarıdaki açıklamaya göre öğrenemeyen örgütlerde gözlenen davranış aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir? Örgütlerde hiyerarşik kademe içinde çalışanlar kendilerini sorunların üstesinden gelebilecek güce sahip görmezler. Üyeler bu iş bizi aşar söylemini sıklıkla kullanır ve çalışanlar kendilerini sıklıkla yetersiz hissederler. Yukarıdaki açıklamaya göre öğrenemeyen örgütlerde gözlenen davranış hangisidir, hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuştu. A. Pozisyonum neyse ben oyum. B. Düşman dışarıda. C. Sorumluluk üstlenme kuruntusu. D. Olaylara takılıp kalma. E. Tecrübe ile öğrenme hali. Doğru cevabımız A şıkkı pozisyonum neyse ben oyum olacaktı. 18. soru. Okul yöneticisinin liderlik davranışı etkili okullarda önemli bir değişkendir. Okul geliştirme sürecinde okul liderinin yaklaşımı nasıl olmalı sorusuna aşağıdakilerden hangisi yanıt olarak verilebilir? A. Değişimi öğrencilerin çatışma çözme becerilerini geliştirmeye yönelik geliştirmelidir. B. Değişimi okulun politik rolü ile bağdaştırmalıdır. C. Değişimle baş edebilmeli, ortaya çıkan sorunları çözebilmelidir. D. Değişimi başlatan olmalı, öğretimi uyarlamalıdır. E. Değişimi baş edilmesi gereken bir sorun değil, aksine bir fırsat olarak görmelidir. Doğru cevabımız E şıkkı olacaktı.
Değişimi baş edilmesi gereken bir sorun değil, aksine bir fırsat olarak görmelidir. 19. soru. Yukarıda verilenler doğru, yanlış olarak değerlendirildiğinde doğru sıralama aşağıdakilerden hangisi olur? 1. Kriz çeşitli belirtilerle ortaya çıkarak önceden öngörülen bir durumdur. 2. Bazı hallerde krizler fırsata dönüştürülebilir. 3. Krizler örgütün geleceğini tehdit eden önemli bir stres kaynağı olarak görülmelidir. Burada değerlendirmeyi yaptığımızda birincisi yanlıştır. Kriz çeşitli belirtilerle ortaya çıkarak önceden öngörülen bir durum değildir. Zaten öngörülseydi kriz olmazdı. İkincisi, bazı hallerde krizler fırsata dönüştürülebilir. Doğrudur. Krizler örgütün geleceğini tehdit eden önemli bir stres kaynağı olarak görülmelidir. Bu da doğrudur. 20. soru. Okulda yöneticinin uzmanlık gücü, yasal güç veya bilgi gücü kullanarak örgütü etkilemesine yönelik metafor aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir? A. Makine olarak okul. B. Organizma olarak okul. C. Beyin olarak okul. D. Politik sistem olarak okul. E. Kültür olarak okul. Doğru cevabımız D şıkkı politik sistem olarak okul olacaktı. Okulda yöneticinin uzmanlık gücü, yasal güç veya bilgi gücü kullanarak örgütü etkilemesine yönelik metafor politik sistem olarak okul diye ifade edilmiş. 21. soru. Aşağıdakilerden hangisinde eğitim sistemlerinin üretim odaklı aşamaları arasında yer almaz? A. Öğretim fabrikası. B. Seri üretim hattı. C. Performans değerlendirme. D. Standartlaşma. E. Öğretmen odaklı üretim. Doğru cevabımız C şıkkı performans değerlendirme olacaktı. 22. soru. Yukarıda verilen ifadelerden hangisi veya hangileri Dalin ve Roff'un okul geliştirme modeli boyutları arasında yer almaktadır? 1. Personel geliştirme. 2. Öğretim ders geliştirme. 3. Örgüt geliştirme. Doğru cevabımız 1, 2 ve 3'ün tamamı olacaktı. 23. soru. Yukarıda belirtilen örgütlerin özelliği aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Öğrenme süreci çalışanların yaptığı her şeyin içerisine dahil edilmiştir. Her düzeyde öğrenme vardır. Bireyler kendilerini geliştirirken aynı zamanda kurumlarını da geliştirirler. A. Öğrenen örgüt. B. Değişen örgüt. C. Gelişen örgüt. D. Yenileşen örgüt. E. Kendini gerçekleştiren örgüt. Doğru cevabımız A şıkkı öğrenen örgüt olacaktı. 24. soru. Örgüte psikososyal bakış, örgütlerde kabul görme, ait olma ve güvenlik gibi bir takım sosyal ihtiyaçların çalışanların performanslarında çoğu zaman dışsal motivasyon kaynaklarından daha etkili olabileceğini ortaya koyan yönetim yaklaşımı aşağıdakilerden hangisi de doğru verilmiştir? A. Klasik yönetim yaklaşımı. B. Neoklasik yönetim yaklaşımı. C. Modern yönetim yaklaşımı. D. Sistem yaklaşımı. E. Postmodern yaklaşım. Doğru cevabımız B şıkkı neoklasik yaklaşım olacaktı.
25. soru. Aşağıdakilerden hangisi etkili okul kültürünün özelliklerinden değildir? A. Paylaşılan ortak değerler ve uzlaşma. B. Okul müdürünün temel değerleri temsil eden bir kahraman olarak görülmesi. C. Durumsal kahraman olma yerine çalışanların birer hizmetkar olması. D. Kültürel törenler ve yenilenme. E. Temel değerleri güçlendirme ve dönüştürmeye dönük törenler. Doğru cevabımız C şıkkı, durumsal kahraman olma yerine çalışanların birer hizmetkar olması etkili okul kültürünün özelliklerinden birisi değildir. Bu soruda sıra sizde sayın hocalarım. Yukarıda açıklamaları verilen kavram aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Örgütte bireyin geçici tutum, his ve algılarını ifade eder. Tutumlara bağlı olarak hızla değişebilir. Örgütün açık ve gözlenebilir yönleridir. A. Kültür. B. İklim. C. Norm. D. Strateji. E. Özerklik. Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum sayın hocalarım. Yapmış olduğumuz çalışmaları kaçırmamak adına kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar.